Temel felsefemiz öğrenci merkezli üniversite.
Kontrol şu anda çalışıyorlar. Yani editör şeyine gelecek, müdüre gelecek.
Биздин ишибиз Allah жакшы.
Hemen kızımıza eğitim döneminde değil, eğitimini bitirdiğiniz dönemden itibaren de yine bizlerin evladı olarak düşünüyoruz. Çalışmalarınızı takip edeceğiz. Çalışmalarınıza hani öğrencilik döneminde katkı sağlıyorduk ama öğrenciliğiniz bitti, artık bizle işiniz bitti şeklinde düşünmüyoruz. Bu başarılarınızın daha ileri gitmesi için üniversite olarak her zaman katkı sağlayacağız. Çok kaliteli öğrenciler yetişiyor. Dolayısıyla bunları üst seviyede bütün Orta Asya'da, Türkiye'de, Asya'da, her yerde, Avrupa'da olması gerekiyor. Bunların önlerini açmak için gerekenleri yapacağız.
Başka üniversitede okusaydık böyle imkanımız olmayacaktı diye düşünüyorum. Çünkü burada bize her hep avantajlıyız. Yani e, teknik olarak e, kaliteli hocalarımız, yani hepsi böyle bize her zaman yanımızda oluyor, yardım ediyor. Onlarsız biz hiçbir başarıya yetişemeyecektik.
Örnek veriyorlar.
Hazır hocam. Hazır hocam.
Allah жакшы ачык кылды, сиздин да жолуңуз ачык.